Bu seneki fındık fiyatları hakkında sorular sorduk. Gelin bakalım ne yanıt vermişler.
Bunlar genelde yani yüzde elli emanet şu anda üzerinden gidiyor. Yani getiren üreticinin yüzde ellisi hemen hemen fındığını satmıyor, emanete bırakıyor ama o da iyi bir çözüm değil. Ellerinde tutsalar daha iyi olur. Şu anda üç yüz lira elli randıman fiyatı ama daha iyi olacağını düşünüyoruz. Çünkü olmadığından dolayı özellikle fındığın bol olduğu yerlerde fındık bu sene bayağı az. Yani nispeten Trabzon diğer yerlere göre biraz daha iyi. Kalite anlamında da sıkıntısı yok. İyi olur diye düşünüyoruz. Yani on dolar seviyelerini görür diye düşünüyoruz.
Bu sene fındığımız çok geri. Kokarca'dan zaten memnun değiliz. Fiyattan biraz memnunuz ama kokarca bizi mahvetti. Şu anda kokarca her taraf sağlam görüyoruz fındığı, götürüyoruz, kokarca her taraf mahvolmuş. Fiyatlar hakkında şu anda beklentimiz daha yüksek. Daha yukarıya gitmesini istiyoruz. Çok pahalılık var. Bu pahalılık karşısında çok memnun değiliz yani şu anda. Daha yukarı gitmesini istiyoruz. Birazcık yüksek. Geçen seneye göre birazcık yüksek. Gene de memnun değiliz.
iki yüz lira seviyelerinde açıldı fındık piyasası. Şu an üç yüz üç yüz on civarlarına kadar çıktı. yüzde ellilik bir artış oldu bir ay içerisinde. Bu da rekoltenin düşük olmasına alakalı bir durum ve köylünün e, pazara fındığını ağır indirmesinden kaynaklanıyor. Bundan sonraki süreçte bakalım ne olacak üç yüzün üzerinde. Bundan sonra üç yüzün altına daha düşeceğini zannetmiyorum. Bundan sonra e, pazara inen fındık ve yapılan ihracat miktarına göre kademe kademe yükselecektir, öyle tahmin ediyoruz. Geçen yıla nazaran daha ağır gidiyoruz. Yani bu dönemlerde daha yoğun olmamız gerekirken e, üretici malını eve kaldırıp bekletmeyi tercih ediyor. Bu da fiyatların yük-, yükselmesinde büyük etki gösteriyor. Şöyle yani dört yüze kadar e, gideceğini tahmin ediyoruz ama onun üstü olur mu olmaz mı onu süreç belirleyecek. Şu an üreticinin de beklentisi dört yüz bandına oturmuş durumda. Bundan sonraki süreçte kademe kademe dört yüze doğru gideceğini tahmin ediyoruz.